Merhaba arkadaşlar, Renga Renk kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Güzel oyuncu Birce Akalay önceki gün Bebek'te görüntülendi. Pandemiden dolayı fazla dışarı çıkmadığını belirten Akalay, normalde evimden çok çıkmıyorum. Bugün bir arkadaşıma ziyarete gidiyorum dedi. Uzun süredir birlikte olduğu sevgilisi Fatih Saylan'dan ayrıldığı haberleri çıkan oyuncu özel hayat sorularını yanıtsız bıraktı. Benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açıp like etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki video